Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeftali ve bademli turta yapacağım. Turta dememin sebebi üstünü de hamurla kapatmış olmamdır. Yoksa hamuru tart hamurundan hiçbir farkı yok. Kıyır kıyır, çok da lezzetli bir hamur. Bakın dökülen kırıntılardan bile anlaşılıyor kıyır kıyır olduğu. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Hemen tarifime geçiyorum. 1 çay bardağı çiğ bademi kaseye alıyorum. Kaynar su ekleyeceğim üstüne. Aynı aşurede de yaptığımız gibi kabuklarının daha çabuk soyulmasını, daha kolay soyulmasını sağlayacak kaynar su. 5 tane şeftalinin kabuklarını soyup tencereye veya tavamıza alıyoruz. 1 çay bardağı toz şekeri ilave edip ocağa alacağız. Suyunu salacak ve çekecek. Ondan sonra olmuş demektir. Yani çiğ eklemek istemedim çünkü suyunu fırında salmış olacak ve hamuru yumuşatacaktı. O yüzden sulu kalmasını istemediğim için, tadı da böyle daha iyi olduğu için böyle tercih ettim. Bakın bu şekilde bayağı sulanıyor. Şeftalilerimiz pişerken hamurumuza geçiyoruz. 150 gram tereyağını kabımıza alıyoruz. Bir yumurtayı kırıyoruz üzerine. Tereyağı mutlaka soğuk olmalı. Çünkü zaten yoğururken elimizin sıcağıyla da ılıyacaktır. Yani siz en başta yumuşak, ılık bir tereyağı koyarsanız o zaman da hamur çok çabuk yağ kusacaktır. Bunu istemiyoruz. Şimdi bir su bardağı un ekliyorum. Diğer malzemelerle daha iyi karıştırabilmek adına. Sonra 2,5 su bardağı unu tekrar ekleyeceğim. O aşamadan sonra hamurumuz toparlanmayacak. Yani böyle kum gibi dağılacaklar. Bu yüzden ben üzerine sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ ile toparlıyoruz hamurumuzu. Sıvı yağını fazla abartmayalım, kontrollü ekleyelim. Ben bu hamura yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım toplamda. Yani bu şekildeyken tekrar toparlanmadı diye sürekli sıvı yağ eklemeyin. Tezgaha alınca daha iyi anlatacağım sizlere. Bakın bu şekilde kum gibi dağılıyor hala. Ama çiğ köfte yoğurur gibi elimizin içiyle bastırarak eze eze o yağı yediriyoruz hamura. Bakın toparlanmaya başlıyor. Tabii ki bu toparlanmış hali bile dağılan bir hamur olacak. Zaten bu sayede piştiğinde kıyır kıyır oluyor hamur. Bu şekilde fazla hırpalamadan yavaş yavaş o döktüğümüz sıvı yağını yediriyoruz. Yalnız sıvı yağ miktarı ben yarım çay bardağı dedim ama kontrollü ekleyin lütfen. Çünkü yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun markasına göre her zaman da dediğim gibi değişecektir. Bakın en son bu şekilde toparlıyoruz hamuru. Toparladıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Şeftali iç tamamen soğuyana kadar ben buzdolabında beklettim. Toplamda yarım saat diyebilirim. Şimdi şeftali içimize geldik. Bakın bu kıvam yeterlidir. Çok az su kalsa da sıkıntı değil. Şimdi bademlerimizin suyunu süzdüm. Soyuluyor zaten hemen biliyorsunuz. Bütün bademleri şeftalilerle karıştırıyoruz.
Hamurumuz buzdolabında yarım saat boyunca bekledi. Şimdi yağlı kağıdımızın üzerine hamuru alıyoruz. Hamurun yarısını buzdolabına tekrar kaldırıyoruz. Bakın kenarlarını bu şekilde düzeltelim ki açarken iyice kırılmasın. Çünkü çok çabuk dağılan bir hamur dediğim gibi. Bu şekilde üzerine yine yağlı kağıt yerleştirip ortadan kenarlara doğru hamuru açarak büyütüyoruz. Kalınlığı aslında size kalmış. Yani ben çok kalın da istemedim, çok ince olsun da istemedim. Birazdan göstereceğim. Evet, daha fazla açıp inceltmeyeceğim. Benim için bu yeterli. Siz daha kalın da yapabilirsiniz dediğim gibi. Kenarları bakın bu şekilde düzgün olmayacak bu hamurun zaten. Hiç sorun değil. Düzelteceğiz kenarlarını. Bu şekilde ben tepsiyi üzerine kapatıp ters çevirdim alttan tutarak. Bakın hiç kesmeden gösteriyorum. Kenarları çatladı gördüğünüz gibi. Elinizle bastırarak birleştirirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bu arada ben küçük borcam kullandım. Üzerinde kapatacağım için. Siz üzerini kapatmayacaksanız büyük borcam kullanabilirsiniz. Bu ölçü yeterli gelecektir kesinlikle. Ben şeftali harcını da üzerine kapatacağım için tekrar hamurla kenarların üst kısımlarını kesip alacağım zaten göreceksiniz ama tek kat yapmak isteyenler için de bu şekilde düzeltmeyi gösterdim. Kenarlarını bastırarak düzeltiyoruz. Hepsini aynı hizaya getirdikten sonra harcımızı ekleyeceğiz. Yine tek kat hamur kullanmak isteyen arkadaşlarım için burayı gösteriyorum. Kısa kalan kısım varsa kenarlarda bu şekilde hamur ekleyebiliriz. Hiç önemli değil. Parmağınıza bastırın. Zaten hemen yapışıyor. Bütünleşiyorlar. Yine tek kat yapacak arkadaşlarım için söylüyorum. Bu şekilde hamuru pişirip sonra şeftali harcı üzerine dökebilirsiniz. Veya şeftali harcı da içine ekleyip o şekilde de pişirebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bakın üzerlerini de bu şekilde düzeltiyorum. Şimdi şeftali bademli harcımızı hamurumuzun üzerine ekliyoruz. Eşit şekilde yayıyoruz. Şimdi hamurun yarısını buzdolabından çıkarıyoruz. Aynı alttaki hamuru açtığımız şekilde açıp üzerine kapatıyoruz. Yağlı kağıdı üzerinden alıp elimizle hamurun yüzeyini düzelteceğiz. Ondan sonra da bıçakla hem alttaki hamuru keseceğiz hem üstteki hamuru. Yani o yüzden demiştim size tek kat yapmak isteyenler için gösterdim kenarlarını düzeltmeyi. Yani o üst kısımlara kadar düzeltmemize gerek yok bu şekilde yapacaksanız eğer. Bakın kesiyoruz. Bıçakla da sıyırarak çıkaracağız. Elimizle almaya çalışırken yine hamur dağılacaktır. O yüzden bakın bu şekilde bıçakla çekerek elinize düşürün. Daha kolay oluyor.
Bakın kenarlarından artan kısmını da bu şekilde ben bıçakla kestim. Kurabiye gibi pişirdim. Kıyır kıyır zaten. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. 180 derece alt üst ayar fansız şekilde pişiriyorum. Bu arada ben borcamda pişirdiğim için fırının en alt katına aldım. Çünkü borcamların altı çok geç ısıyı iletiyor. Çok geç pişiyor alt kısmı. Üstü pişiyor, altı çiğ kalıyor. Bu yüzden borcamda yapacak arkadaşlarım siz de o şekilde yaparsanız memnun kalırsınız. Çok güzel oldu. Kıyır kıyır oldu. Bademle şeftali de çok uyum sağladı. Ben üzerine çikolata gezdirdim. Siz nasıl isterseniz, seviyorsanız siz de o şekilde yapabilirsiniz. Çikolatasız da güzel oldu ama. Umarım tarifimi deneyip memnun kalırsınız. Tekrar görüşmek üzere. Diğer tariflerimden haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimlerinizi açın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.